Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videolarımda arkamdaki piyasa grafiklerini gören kişiler, ben bir yatırım uzmanı olmamama rağmen dönem dönem bu konuda benden bilgi istemekteler ve sanıyorum ki bu konudaki tecrübemden faydalanmak istemekteler. Evet, ben de ekonomistim fakat size anlatacağım şeyleri çalışma ekonomisi bölümünde öğrenmedim. Ben hayata yaklaşık 32-33 yıl kadar önce simit satarak adım attım. Bunu bana ve kardeşime sağlayan babamıza da teşekkür ederim. İlkokul 3. sınıfa gidiyordum ben. Babam bizi iş yerine çağırdı bir gün. Yaz tatiliydi. Daha doğrusu tatil başlangıcıydı sanıyorum. Dedi ki yarın dükkana gelin. Kardeşimle birlikte oraya gittik. Tabii ki çocukluğun verdiği heyecan ve yeni bir şeyler görebilmenin hevesiyle heyecanlı bir şekilde dükkana yaklaşırken dükkanın önünde simit tepsisi gördüğümüzü, hayret ve şaşkınlıkla yaklaşmaya devam ettiğimizi bugün gibi hatırlıyorum. Sayısını tam bilemiyorum ama sanıyorum 25-30 kadar bir simit vardı bir tepsinin içerisinde. Biz dükkanda çalışacağımızı, orada vakit geçireceğimizi, eğleneceğimizi falan zannederken babam bize simit tepsisini verdi. Gidin dedi, bunu satın. Şu fiyattan aldık, şu fiyattan satacaksınız. Bana borcunuz şu dedi tam olarak. Kazandığınız para da sizin dedi. Nasıl olur falan derken kardeşimle birlikte simit tepsisini aldık. Dedik bunu nerede satarız? Dükkan Mevlana Müzesi'ne yakındı ve dedik hadi oraya gidelim. Turistlere satarız bunu. Bize döviz verirler ve daha çok kar elde ederiz. Hızla oraya doğru gittik ama simit diye bile bağıramıyoruz. Kardeşim bana söylüyor sen simit de abi diye. Ben ona söylüyorum sen simit diye bağır. Yavaş yavaş simit sattığımızı belirtmeye başladık. İlk müşterimiz de bir turistti gerçekten. Karı koca olduğunu zannettiğim iki turist bizi durdurdular. İki tane simit aldılar. Ama tabii ki biz onlarla konuşamadığımız için fiyatı hakkında anlaşamadık. Bir tanesi parayı benim avucuma koyuyor, öbürü tekrar alıyor. Bir tanesi koyuyor, öbürü tekrar alıyor. Geçmiş gün simidin tanesi 1 liraysa mesela iki simit aldılar. Elimizde 1 lira var. Yani ilk ticaretimizden zarar ettik. Sonra tabii ki tepsinin devamını satarken bu zararımızı çıkardık. Babamın amacı ise bize kar ya da zarar ettirmek değildi zaten. Bizim bir şeyler yapabilmemizi ve özgüvenimizin bu konuda artmasını sağlamaktı. Ertesi günlerde de simit satmaya devam ettik. Tabii ki çocukluk bu. İlk başta nereye gidersiniz? Evinizin olduğu mahalleye. Simitlerle ilk başta heyecanla evimizin olduğu yere doğru gittik. Ancak orada simit alan kimse yoktu. Çünkü orası bir ticaret meskeni değildi. Zaten bizim de amacımız ilk başta bu heyecanımızı annemle paylaşmaktı sanırım. Çünkü bir çocuğun dünyası ilk başta ailesidir. Sonradan çarşı kısımlarına gittik. Orada bir sürü kişiyle tanışarak yavaş yavaş simitlerimizi sattık tabii ki. Simit satarken baktık ki başka şeylerin de ticareti yapılıyor. Kazandığımız parayla onları aldık. Kendimiz için aldığımız şeylere başka müşteri çıktı, onu sattık. Al sat derken ticaret dünyasına küçük yaşta adım atmış olduk. Birkaç yıl sonra babamın ortağından ayrılıp kendisinin iş yeri açmasıyla birlikte sabit bir sorumluluğumuz ve düzenine devam etmemizi gerektiren bir iş yerimiz olmuştu. Temizliğinden, çevresel faktörlerinden falan biz sorumluyduk tabii ki. Okuldan arta kalan zamanlarımızda dükkanımıza gidip esnaflık öğreniyorduk, esnaflık yapıyorduk. Bu sürede de yavaş yavaş mesleği öğrenmeye başlamıştık tabii ki. Ve çocuk denilecek yaşta usta olduk. Aynı zamanda okul hayatımızdan da geri durmadık. Ben halen okumaya devam ediyorum. Allah müsaade ettikçe de okumaya devam edeceğim. Tabii ki para kazanmayı, ticareti öğrenmiştik ama yatırım konusunda yıllarca kimse hiç bize bir şeyden bahsetmedi. Sadece paranızı biriktirin kuzum diyorlardı. Biriktirelim de ne yapacağız bu kadar parayı? Hoş çok da bir para kazandığımız yok ama yine de arta kalanı biriktirsek ne yapacağız? Bu süreçte ben maaşlı başka işlerde de çalıştım. Bunlardan ilk tecrübem bir tanesi staj yaptığım yerdi. Asgari ücretin 1/3'ü kadar staj parası alıyordum. Tabii ki onunla da sorumluluk duyduğum bazı borçlarımı da ödüyordum. O zaman da hiç para biriktirmedik. Taksitle bazı şeyler aldık. Şimdiki gençliğin yaptığı gibi ceptelefonu falan da aldık ama en azından ben şahsen aileme aldırmadım. Kendi telefonumu kendim aldım ve kazandığım parayla kendi geçimimi sağlamaya, bunun yanı sıra aileme de destek olmaya başladım. O zamanlar kooperatif diye bir furya çok yaygındı. Ev yaptırmak için kooperatife giriyordunuz. Kazandığınız paranın bir miktarını oraya ödüyordunuz ve belli bir süreden sonra sizi ev sahibi yapıyordu bu durum. Bazen de müteahhitler tarafından dolandırılıyordunuz tabii ki. Müteahhit paraları alıp kaçıp gidiyordu. Bunu da sıklıkla duymaktaydık. Bu yüzden ben hiç böyle bir şeye de cesaret edip giremedim açıkçası. Bazıları altın falan biriktiriyorlardı ama altını ne yapacaktım ben? Kenarda duran altının benim hayatıma bir katkısı yoktu ki. Fakir Baba Zengin Baba diye bir kitap var ya, ben de buna benzer bir durum da vardı aslında. Sözde zengin olan bir manevi ailem de vardı. Fakat onların da aslında zengin olmadıklarını yıllar sonra öğrendim. Zaten benim yaşamıma arada bir aldıkları bayramlık elbiseler dışında da bir katkıları olmuyordu. Ki öz babam zaten dışarıdan yardım almayı kabul etmeyecek kadar gururlu birisiydi ve ailesinin geçimini kendisi sağlamaya çalışıyordu. Ama yine de ne bir burs aldım ne de başka bir yardım. Ömrüm boyunca kimsenin hiçbir desteği olmadı desem yeridir. Destek olduğunu düşünenler varsa da teşekkür ederim kendilerine. 3-4 yıldır büyük bir hata yaptığımı, aslında yatırım denilen şeyin bize hiç öğretilmediğini, bunun birikimle de aslında çok alakasının olmadığını, gereksiz harcamalardan kaçınarak insanın çalıştığı şeylerden çok daha fazlasını elde edebileceğini fark ettim. Tabii ki bunun da bir acemilik süreci oldu ve bu işlerden de zarar ettiğim oldu. Kenara ayırdığım az birikimi hızlı bir şekilde değerlendirip bir ev sahibi oluverme hevesiyle kaldıraçlı işlemlere girip sabır seviyelerimi zorladığım dönemler oldu.
Bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ancak eğer yaptığınız başka bir iş varsa kaldıraçlı işlemleri takip edemeyeceğiniz için hiç bulaşmayın bence. Çünkü edeceğiniz zararlar gerçekten canınızı yakabilir. Ben sabırlı birisi olduğumu düşünüyorum. Hem heyecanlı hem de sakin bir yapıya sahibim. Reflekslerim oldukça iyidir genellikle. Hissiyatımın da fena olduğunu söyleyemem. Ama bu işler hiçbirine bakmıyor arkadaşlar. Tamamen teknik üzerine, haberler üzerine ve mantık üzerine ilerlemekte. Yine de etrafınızda zarar edip malını mülkünü piyasalara kaptıranlara da aldanmayın. Çünkü genellikle riskli işlemlere girişip bir an önce zengin olma hevesleriyle oluyor bu işler. Yatırım öyle bir şey değilmiş arkadaşlar. Yatırım, harcayacağınız paralardan biriktirdiğiniz kısımları bir kenara ayırıp onunla ucuz olduğunu düşündüğünüz ve ucuz olduğuna hatta emin olduğunuz şeyleri satın almakmış. Bunun adı altın olabilir, döviz olabilir, arsa olabilir, ev olabilir, hisse senedi olabilir, her şey olabilir. Peki bunun ucuz olup olmadığını nereden bileceğiz? Tabii ki bunun için piyasa takibi yapabilmeniz çok önemli. Örneğin bugünlerde Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin ciddi bir düşüş yaşadığını bütün haber sitelerinde ya da piyasayı takip edebileceğiniz sitelerde açıkça görebilirsiniz zaten. Kimsenin sizden bilgi sakladığı yok açıkçası. Bahsedilen sitelerde hepsi açıkça belirtiliyor ve teknik grafikleri de ortada. Bu yüzden eğer bu işlere girecekseniz öncelikle teknik analizi öğrenmenizi, fakat bunu yaparken öğrendiğiniz kişinin size yapabileceği manipülasyonlardan etkilenmemenizi öneririm. Çünkü genellikle bu teknik eğitimleri veren hocalar kendileri bir grup kurup o grup üzerinden bazı ürünleri, hisse senedi vesaire gibi toplu olarak gruplarıyla birlikte alsat yaparak kendileri biraz daha fazla kar elde etme peşindeler. Yoksa sizin elde edeceğiniz karlar falan kimsenin umrunda değil, emin olun. Ücretsiz gruplar var bu şekilde. Katılıyorsunuz, diyor ki şu hisse senedi yükselecek, bunu şu seviyeye getireceğim. Ama kişinin elinde bunu o seviyeye getirecek para yok normalde. Topluluğun gücünden faydalanıp o seviyeye geldiğinde ilk satan kendisi olaraktan karını alıp en fazla kardan kendisi faydalanmak peşinde. Yani grup lideri olup sizleri yönetmek peşinde aslında. Bunlardan faydalı olanları olabilir elbette. Ama kimsenin sizi zengin edeceğini falan düşünmeyin sakın. Ne kimse size altınını ucuza satar, ne dövizini ucuza satar, ne evini arsasını ucuza satar. Ancak mecburlarsa yaparlar bu işi. Kendisinin gücü yetmeyip de etrafta birilerine ekstra tavsiyede bulunan kişiler de var elbette. Örneğin ben dünyadaki bütün altın arzını satın alamam ki. Altının fiyatının yükseleceğini düşünüyorsam bunu eşime dostuma da söylerim. Onların da faydalanmasını isterim. Eğer iyi niyetli birisiysem. Ama özellikle karşınızdaki kişi Ya şuradan bana da şu komisyonu ver diyorsa orada kendinize bir dikkat edin diye öneriyorum. Çarpılırsınız arkadaşlar. Ama kenarda likit, nakit bir birikiminiz var ise ucuz olan şeyleri alabilme fırsatınız elbette daha çoktur. Gücünüzün yettiği kadarıyla gerçekten ucuz olan ürünleri satın alıp ekonominize katkı sağlayabilirsiniz. Bu ürünleri illa satmanız da gerekmez ha. Örnek veriyorum, giyecek ayakkabınız vardır. Fakat bunlar bir şekilde eskiyecekler, öyle değil mi? Ve yeni ayakkabı almak zorunda kalacaksınız. Benim şu anda evimde hiç giymediğim ve 200 liraya satın aldığım, hatta 175 liraya satın aldığım deri ayakkabılarım var. Hakiki deri ha, öyle adi bir şey de zannetmeyin. Kampanyaya girmişti. Benim de alacak gücüm olduğu için aldım attım kenara. Şu anda aynı ayakkabıyı satın almaya kalksam 2500-3000 lira isterler. Bu durumda ne oldu? Bakın değerlendi. Yatırımınız değerlendi. Bu da bir yatırım. Altın alsaydım daha mı fazla değerlenirdi? Hayır. Ben onları satın aldığım zaman altının gramı yaklaşık 500-600 lira civarlarındaydı. Şimdi ise 3000 lira civarlarında. Anlayacağınız üzere altın 6 kat değerlenmiş. Fakat bahsettiğim ayakkabı yaklaşık 10 kat değerlenmiş. Diyelim ki o da 6 kat değerlendi. Bu durumda yine de o ürünü ucuz aldığımı gösteriyor bu. Çünkü normalde altın ya da toprak dışındaki şeyler o ürünün piyasadaki eğer kiralanan bir şeyse kira değeri kadar değer kaybetmekte sürekli. Belli bir süre sonra altının değeri bahsettiğim ayakkabının değerini geçecek. Ama burada milimetrik hesap yapmıyorum zaten. Burada önemli olan şey tasarruf edebilmiş olmak ve bir şeyleri gerçekten ucuza satın alabilmiş olmaktır. Ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın bir sözü var. Çorap bile satın alacak olsam ucuzlamasını beklerim. Peki bu adam bunu yaparken o sırada çorapsız mı geziyor? Hayır, ayağında zaten çorabı var ve ileriye dönük kullanmak üzere ucuz çorap bulduğunda satın alıp kenara koyuyor. Çünkü ona ihtiyacı var. Gıda alacak olsanız da bu şekilde. Araba alacak olsanız da bu şekilde, ev alacak olsanız da bu şekilde, arsa alacak olsanız da bu şekilde, elbise alacak olsanız da durum bu şekilde. Hatta ceptelefonu alacak olduğunuzda da durum bu şekilde. İhtiyacınız olduğu anda size marjinal faydayı sağlayacak ürünü satın alıp mümkün olduğu kadar uzun ömürlü bir şekilde kullanmak sizin için daha iyi bir sonuç verecektir. Çünkü sürekli gelişen şeylerde teknoloji gibi her yıl yeni işlemci tanıtılıyor, yeni bellekler tanıtılıyor vesaire. Olmuşken en iyisi olsun diye bir mantık aranmaz arkadaşlar. Bugün bir öğretmeni ele alalım. Genel olarak yapacağı işler için 500 dolarlık bir bilgisayar gayet yeterli olabilecekken, olmuşken en iyisi olsun mantığına girer de 300 bin liralık bilgisayar satın alırsa azdan az çoktan çok gidecektir. Belli bir süre sonra bu ürünler hurda oldukları zaman hurdacıya götürüp Kiloyla satarsınız ve size yaklaşık olarak ikisine de aynı parayı verir. Ne dersiniz, artık ağır bilgisayarlar mı satın alsak? İnce ve hafif olması belki de daha çok şey kaybettiriyordur. TradingView gibi sitelerde teknik grafik değerleri ve çizim araçları var. Bunları açıp haftalık ya da aylık ortalamalar ile bakarak ürünün yıllar içerisindeki değerinin başlangıç değerinden ve ortalama değerinden ne kadar düşük ya da yüksek olduğunu açık bir şekilde görebilirsiniz. Ben size burada teknik çizim eğitimi falan vermeyeceğim. Bunu yapan siteler ya da uzmanlar var zaten. Ben sadece bana kimsenin söylememiş olduğu neden yatırım yapmalıyız ya da paramızı neden biriktirmeliyiz, neden her şeyin en iyisini almaya çalışmak yerine bize yetecek kadarını alıp kalan parayla tasarruf yapmalıyız. Size bunu anlatmak istiyorum. Her insanın psikolojik bir tokluk derecesi vardır. Kimisine milyar dolarlar verseniz doymaz, kimisi küçük rakamlarla doyar. Tokluk dereceniz ne kadar az ise o kadar zenginsinizdir ve zenginliğe o kadar yakınsınızdır aslında. Kanaat en büyük hazinedir derken aslında bahsettikleri şey bu olsa gerek. Yoksa fakirliğe kanaat edin manasında söylenmiş bir söz değil bu. Eğer kendinize yetebiliyorsanız, üstüne bir de etrafınıza faydanız da varsa zenginsinizdir. Ama kazandığınız milyar dolarlar size ancak yetiyorsa o zaman fakirsinizdir. Zengin görünüp fakir olan, fakir görünüp zengin olan çok kişi tanıyorum. İnsanlar genellikle karşısındakinde biraz bir uzmanlık görseler hemen şu soruyu sorarlar. Ne alalım? Şu ucuz mu? Bu pahalı mı? Unutmayalım ki nasip diye de bir şey var. Bazen bir şey çok ucuz olur ama alamazsınız. Bazen çok pahalı olur ama size nasip olur, alırsınız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişinin rızkı yiyip tükettiği ve giyip eskittiğidir. Bunun dışında da yaptığı yardımlar falandır sanırım. Bu yüzden hiçbir zaman için hırsa kapılmamalıyız ve bir şey satın alırken bu bizim için gerçekten gerekli mi diye düşünmeliyiz. Yoksa insanın gözü doymaz zaten. Sürekli bir şeyler alırsınız ve sürekli yenisini istersiniz. Bugün hepimizin hayalinde olan şeyleri elimize veriverseler bir hafta sonra onlara şükretmeyi bile unuturuz. Bir gün seviniriz, iki gün seviniriz, üçüncü gün zaten o bizimdir ve her zaman uzakta olan gözümüze hoş görünür. Davulun sesi uzaktan hoş gelir derler ya, ben bazen almış olduğum çok ucuz şeylerin o şeyin çok daha fazlasına sahip olan kişiler tarafından gıpta ve hayranlık ile izlendiğine şahit olurum. Üzerinizdeki elbisenin falanca markanın milyarlarca liraya satılan ürünü olmasının çok da bir önemi yok aslında.
Önemli olan kalitesi ve sizin elbiseniz olmasıdır. Her alanda kalitenin belli bir ölçüsü var ve bir süreden sonra bu ölçü durur. Örneğin dünyanın en kaliteli güneş gözlüğünü almak isterseniz Persol ya da Ray-Ban firmasının mineral, polarize camlı çok güzel ürünleri var. Ama Gucci, Chanel gibi markaların daha pahalıya da ürünleri var ama daha kalitesizler. Çünkü kalite bir noktadan sonra durur, ondan sonra artık fiyat ilerlemeye devam eder. Çünkü birileri pahalının kaliteli olduğunu zannederek sükseyi seven birilerinin parasını elinden almaya uğraşır sürekli. Aynı kalitede hizmet veren iki tane restoran bulursunuz. Bir tanesi 5 birime yapar aynı işi. Diğeri 50 birime yapar. Nusret gibi örneklerde olduğu gibi. Nasıl satacak bunu? İşte üzerine altın kaplar ya da size Dubai çikolatası diye normalde olması gerektiği fiyatın 5-6 katına 10 katına ürün satarlar. Yatırım nedir biliyor musunuz? Dubai çikolatası almak yerine kaliteli bir çikolata ve biraz kaliteli Antep fıstığı alıp arta kalan parayı kenarda biriktirip onunla da başka şeyler satın alabilmektir. İnsanlar çocuklarına pahalı ceptelefonu satın almak yerine onları güzel bir kursa gönderseler keşke. Bu insanlığın geleceği için kesinlikle daha iyi olacaktır. Ama ne hikmetse kursa verecekleri para havaya gidiyormuş gibi görünürken aldıkları o pahalı cep telefonunun bir süre sonra hurdaya ayrılacağını düşünmezler. Bu yüzden benim bu tür videolarım da bu tür kişilerin umurunda değil aslında pek. İnsanların içerisinde aydınlanmayı ve bilgi konusunda nasiplenmeyi bekleyen birkaç kişi acaba bu videoları izleyip de aydınlanma yaşar mı? Karar verirken benim bu sözlerim aklına gelir mi diyerekten düşünüp bu videoları hazırlamaktayım. Umarım sizler için gerçekten faydası olmuştur ve oluyordur. Sizlere faydalı olan videolarımda bu videoların devamının gelmesi için beğeni atmayı ve eğer abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.